Evet arkadaşlar, konumuz giyimin tarihi. Bakalım neymiş? Giysi giymek yalnızca biz insanlara özgüdür ve çoğu insan toplumunun bir özelliğidir. Peki, giyimin tarihi ne zaman başladı? Giyim ve tekstil tarihinin incelenmesi, giyim ve tekstillerin insanlık tarihi boyunca gelişimini, kullanımını izler. Bir toplumdaki giyim ve tekstil çeşitliliği sosyal adetleri ve kültürü ortaya koyar. Bakalım yapılan keşifler ve bulgular neymiş? İnsanoğlunun kıyafet giymesi son buz çağından sonra başlar. Antropologlar hayvan derileri ve bitki liflerinin özellikle insanlar yeni iklimlere göç ettikçe soğuktan, sıcaktan ve yağmurdan korunma aracı olarak uyarladığına inanılıyor. Antik çağlardan günümüze tekstil üretim yöntemleri sürekli olarak gelişti ve mevcut tekstil seçenekleri insanların eşyalarını nasıl taşıdığını, kendilerini nasıl giydirdiklerini ve çevrelerini nasıl dekore ettiklerini etkiledi. Kıyafetin tarihçesi. Modern tekstil gelişmeleri nedeniyle eski tekstil ve kıyafet bilgisi yakın geçmişte genişlemiştir. Bunun yanında Güney Amerika'nın ilk bilinen tekstili Peru'daki Guatera mağarasında keşfedildi. bin dokuz yüz altmış yılında çok iyi bir şekilde korunmuş olarak bulunan ahşap ve deri aletlerin yanında bitki liflerinin bükülmesiyle, ilmeklenmesiyle ve düğümlenmesiyle yapılan sepetleri bulunmuştur. Bu sepetlerin tarihi milattan önce sekiz bin yılına kadar uzanmaktadır. İlk dokuma tezgahları. Tarih öncesi dönemden Orta Çağ'ın başlarına kadar Avrupa'da, Yakın Doğu ve Kuzey Afrika'da tekstil üretiminde iki ana tezgah türü hakimdir. Bunlar çözgü ağırlıklı tezgah ve iki kirişli tezgahtır. Kumaş kirişinin uzunluğu, üzerine dokunan kumaşın genişliği ve bu kirişler iki veya üç metre kadar geniş olabiliyordu. İkinci dokuma tezgahı tipi ise iki kirişli dokuma tezgahıdır. İpek Yolu'nun tekstil tarihindeki yeri.
Neolitik ve bronz çağlar boyunca Avrasya bozkırının verimli toprakları göçebe topluluklarının gelişmesi ve etkileşim kurması için ideal bir mekan sağladı. İpek Yolu her zaman giyim de dahil olmak üzere kültür ticareti ve aktarımı için en elverişli güzergah olmuştur. Milattan önce yüz on dört civarında Han Hanedanı İpek Yolu ticaret rotasını başlattı. Anadolu ve Mezopotamya tekstil tarihi. Yakın Doğu ve Anadolu'nun bilinen en eski dokuma kumaşları milattan önce altı bin yılına tarihlenen ve ölüleri sarmak için kullanılan kumaşlardı. Bu kumaşlar Anadolu'da Çatalhöyük'te yapılan kazılar sonucu yanmış bir evin tabanında neredeyse bozulmamış bir halde ortaya çıkarıldı. Dünyanın bilinen en eski uygarlığı olan ve milattan önce dört bin ile milattan önce iki bin yılları arasında Mezopotamya yaşayan Sümer halkı arasında özellikle yaz aylarında koyun kürkünden yapılmış kıyafetler giymek çok yaygındı. Sümerlilerin kouneke olarak bilinen bir tür kısa etek giydikleri biliniyordu. Kral, ortasında bir kemer bulunan, dizlerine kadar uzanan tunik bir ceket giyerdi. Zamanla yün dokuma zanaatının gelişimi giyimin çok çeşitli olmasına yol açtı. Böylece milattan önce üç bin yıllarının sonlarına doğru erkekler kısa kollu ve hatta dizlerinin üzerine kadar inen ve belinden bir kemerle kombine ettikleri tunikler giydiler. Kadın elbiseleri daha çok tasarımlara sahipti. Kollu veya kolsuz, dar veya geniş, genellikle uzun ve vücudu vurgulayan kıyafetler kadınlar arasında daha çok hakimdi. Günümüzde ise giyimin tanımı nedir? Giyim, insan vücudunu dış etkenlerden korumak ve aynı zamanda örtünmek ihtiyacı ile ortaya çıkmıştır. Giyim, bu ihtiyaçların yanı sıra süslenmek ve çalışma ortamının gerektirdiği şartlara uyum sağlamak gibi birçok amaca hizmet edecek şekilde gelişmeler göstermiştir.